Ve bugün masada ne olacağını da şimdi değiştirdiler. O 10 yılı bir alalım arkadaşlar. Oradan isterseniz başlayalım. Obama dönemine gidelim. Çünkü aslında sorunların temellerinin özellikle bu terör örgütü YPG yanı başımızda Suriye'de hala büyük bir risk oluşturmaya devam ediyor. Çünkü artık yıl sonuna yaklaştık ama entegre olmuş değiller. Dolayısıyla şimdi bu 10 yıllık sorunlara baktığınızda size ne düşündürüyor? İklim, zemin, bunlardan hangisinin çözülmesine müsait, ne dersiniz?
Şimdi aslında sizin söylediğiniz gibi Obama döneminden başlamak gerekiyor. O dönem Esad rejiminin baskıcı, zulüm yaptığı bölgedeki insanlara nasıl zulüm yaptığını daha sonra yıllarda gördük, işkenceler gibi. Türkiye başından beri bu zulme karşı duruyordu ve aslında Obama için de kırmızı çizgiydi sarin gazı kullanıyor oluyor olması ve bunu biz müdahale olarak görürüz kendimize. Yeri geldiği zaman müdahale etmekten geri durmayız diye ifadesi vardı. Kaldı ki Birleşmiş Milletler nezdinde de bu tür insanlığı tehdit eden araçları kullanıyor oluyor olması suç olmasına rağmen ancak Obama yönetimi bu kararından geri adım attı ve binlerce insan orada ölüme mahkum edildi. Dolayısıyla Türkiye başından beri oradaki insanlık dramına bugünkü Gazze meselesinde olduğu gibi karşı duruş sergiledi. Şimdi akabinde ne oldu? Tabii ki bölge boşluk kabul etmiyor. Akabinde DAEŞ bölgeye gelmiş oldu. Sonra Rusya ve İran gelmiş oldu. Yani özellikle Türkiye açısından hem iç siyaset açısından diyelim hem de dış politika açısından birçok Türkiye'yi zora bırakacak hususlar gelişmiş oldu bölgede. Rusya ve İran ve DAEŞ'in ve ardından da tabii ki PKK, YPK'nın bölgede yerleşiyor oluyor olması. Ve daha Obama sonrası hatırlanacağı üzere Biden ve Türkiye arasındaki en temel meselelerden biri buydu. Hatta bundan 1,5 sene önce yaklaşık olarak hatırlayın YPK kendince bir referandum yapacaktı. Yani bir yönüyle kaldı ki bu 2015 2547 sayılı anlaşmaya aykırıydı. Çünkü Suriye'nin toprak bütünlüğü korunarak böyle bir referandum yapılabilir ve Türkiye yeri geldiği zaman da bunu müdahale etmekten geri durmayacağını söyledi. Ancak Biden dönemi Türkiye ile her aşamadaki 15 Temmuz'da bu konuda önemli bir milat, aleni bir şekilde Batılı ve Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'deki darbe teşebbüsünü doğrudan veya da dolaylı yoldan destekledi. Dolayısıyla ilişkiler, Amerika ve Türkiye ilişkileri deyim yerindeyse derin dondurucuda kalmış oldu. Ve bu aşamada Amerika Birleşik Devletleri'nin bu hamleleri Türkiye'yi her daim kızdırmış oldu ki en son referandum hamlesi de bunlardan biriydi. Şimdi Trump'ın bu konudaki açıklamaları, özellikle Suriye'deki rejim değişikliği hususundaki aslındaki açıklamaları Amerika Birleşik Devletleri açısından da rasyonel. Yani bir yönüyle NATO'da ikinci askeri güce sahip, NATO'ya milli gelir oranında en çok destek veren Türkiye'yi Bu tür karşı duruşlarla veya da yaptırımlarla tehdit oluyor olmak Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarına değil. Kaldı ki Büyükelçi, Türkiye Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'nin açıklamaları aslında bunu doğrudan teyit ediyor. Bölgesel bir güç olan ve bu kadar NATO'nun güvenliği açısından bu kadar ciddi destek sağlayan Türkiye'yi cezalandırmak veya da yola getiriyor oluyor olmak Amerika Birleşik Devletleri için fayda sağlamamış oldu. Kaldı ki o aşamadan sonra 2018'den sonra hatırlanacağı üzere Ralph Brunson meselesinden sonra da Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'ne ek vergi getirmiş oldu. Yani bugün işte bu ek vergileri kaldırılmış oldu. Dolayısıyla aslında o dönem itibarıyla başlamış oldu. Şimdi mesela S-400 meselesi hatırlanacağı üzere Türkiye NATO üyesi bir ülke olarak Suriye'de o dönemde tehdit unsuru devam ederken doğal olarak Patriot füzelerini istemişti. Ve ben iyi hatırlıyorum, Hollanda, Almanya birçok kez ayak sürdüler. En nihayetinde verdiler ve benzer şekilde bazı şirketlerin de Türkiye'ye yatırım yapmasını engellemiş oldular. Dolayısıyla Türkiye 15 Temmuz meselesini yaşadıktan sonra hava savunma sistemlerinin ne kadar Türkiye için olmazsa olmazını görmüş oldu. Şimdi tabii ki Türkiye siyasetinde de bunu eleştiren S-400'lerin ne gibi fayda sağladığı gibi unsurlarla ilgili eleştiriler olabilir. Ama nihayetinde Türkiye bu konuda elindeki alternatifi değerlendirmek zorundaydı. Yani aksi takdirde hava savunma sistemlerini bertaraf edip bu konuda duyarsız kalıyor oluyor olması beklenmesi Türkiye'nin bağımsızlık unsuruna aykırı bir husustu. Ki benzer bir hususu Heronlar'da yaşadı Türkiye. Yani parasını ödemesine İsrail'den kiralamasına rağmen birçok Heronlar Türkiye içerisinde ve terörle mücadelede düştü. Ayrıca tamir etme konusunda bile İsrail direnmişti. Dolayısıyla S-400 meselesi en nihayetinde Türkiye'nin bence vazgeçilmez elindeki alternatiflerinden biriydi. Bu bir yönüyle Türkiye için tartışılmaz bir adımlardan biriydi. Şimdi diğer Amerika Birleşik Devletleri'nin FETÖ desteğiyle ilgili olarak ben en azından şu anki görüşmelerde, çünkü hatırlanacağı terörist başı FETÖ örgütün başı talebiyle ilgili Biden'dan defaatle talepler edilmişti. Şu an zaten örgüt genel hatlarıyla moral motivasyonu veya genel organizasyonu genel hatlarıyla tabii ki hücre örgütler muhakkak vardır. Ama ben en azından bugünkü görüşmede mevzu bahis olacağını çok düşünmüyorum. Diğer meseleler şu an hayli gündemde ve Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'ni ilgilendiren diğer bir hususlar.
Yani o zaman ben soruma dönecek olursam zemin, iklim hangi sorunun öncelikle kolayca çözülmesi için uygun sizce?
<clears throat> Şu an zaten karşılıklı iki açıklamalar, aynı zamanda Amerikan basında da yansıyan F-35 meselesi artık olduğu gibi varsayabiliriz. Çünkü hem Türk medyasında hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde medyaya yansıyan F-35'lerin artık Türkiye'ye teslimiyle ilgili olarak, ki kaldı ki Türkiye'de F-35'lerin yani bu uçak programına dahil olan ülkeler arasında belli parçaları Türkiye'de üreten bir ülkeydi. Yaklaşık 2 milyar dolara yakın da Türkiye buna parasını ödedi. Yıllarca Biden iktidarı bunda da aynı şekilde diretti. Dolayısıyla ben F-35 meselesinde yeniden programa dahil ediliyor olma olasılığının çok yüksek bir olasılık olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Tabii Türkiye bu arada da boş durmadı. Kaan savaş uçağını geliştirmiş oldu. Ama bölge sadece tek bir savaş uçağıyla değil, olabildiğince Türkiye güvenlik meselesinde olabildiğince elindeki araçları genişletmeye çalışma açısından F-35 meseleleri önemli. CAATSA yaptırımları hatırlanacağı üzere bu da Bruns'ın döneminde veya daha sonra gelişen hususlardan biri. Bu bence özellikle Türkiye ekonomisi için de önemli bir yeni bir nefes borusu. Yani bu tür yaptırımlar sonuçta Türkiye'ye doğrudan olan yatırımları da doğrudan ve dolaylı bir şekilde etkiliyor. Dolayısıyla CAATSA yaptırımların kaldırılıyor oluyor olmasıyla beraber artık Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye silah tedariği konusundaki önündeki bütün engelleri kaldırmış oluyor olacak. Yunanistan silahlandırma meselesi esasında bu da bence Biden döneminde, çünkü Biden Türkiye'yi güvenilir bir müttefik olarak başından beri görmüyordu. Hatta hatırlanacağı üzere Türkiye ile ilgili röportaj yaptığında Türkiye'deki mevcut yönetimi aslında doğrudan veya da dolaylı yollardan alaşağı etmenin planlarını açık bir şekilde beyan etmişti. Dolayısıyla kendince bir müttefik arayışı içerisine girerek olabildiğince Türkiye'nin etrafını çerçevelemek amacıyla Yunanistan'a silahlandırma, aynı şekilde Güney Kıbrıs'ta silahlandırma hamlesi başlatıldı. Bu yönüyle şu an aslında Trump'ın açıklamaları ve birebir olan ilişkilerine baktığımız vakit aslında Amerikan-Türkiye ilişkilerinde yeni bir dönemin başladığını söyleyebiliriz. Tabii şimdi bir diğer taraftan da evet.
Peki. Sayın Açıkalın'a da isterseniz söz verin.
Evet tabii.
Çünkü bütün başlıkları aslında tek tek açacağız. Sayın Tanrıkulu, özellikle sizin ifadeleriniz üzerinden de sormak istediklerim var. Örneğin F-35'ler konusunda Türkiye'nin çıkarına mı programa dönmek diye de bakmak gerekir. Belki vazgeçen bir dizi ülke olduğunu biliyoruz bir yandan. Diğer taraftan Yunanistan'la ilgili Trump'ın birinci döneminde de Pompeo'nun işte son günlerinde bile görevden ayrılmadan yine Türkiye'ye bile uğramadan Yunanistan'a gittiğini biliyoruz. Pek çok açıdan o başlıkları şimdi genişletiriz birazdan ama genel çerçeveyle devam edecek olursak Sayın Açıkalın, sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. 10 yıllık sorunlar malumunuz, defalarca sizinle yayınlar yaptık. Bu sorunlardan hangisinin çözümü için iklim zemini müsait sizce bugün?
Büşra Hanım, teşekkür ediyorum. Tabii başlıklar çok, bazıları benzer, bazıları değişti, bazılarının iklimi değişti. Bana sorarsanız bu noktada CAATSA belki bu bağlamda olumlu görülebileceklerin içerisinde zaten Trump'ın başkanlık koltuğuna oturduğu süreçten sonra da CAATSA ile ilgili bazı adımlar atıldı. F-16 biraz önce hem Yunus Paksoy hem İdris Bey de ifade etti. Biden döneminin sonundan Trump döneminde bir pozitif ivmeyle ilerleyen bir süreç. F-35 için burada iki farklı süreç olduğunu görmek lazım. Bir, Türkiye'nin uzun yıllardır geri dönme talebi var programa ve burada ödediği parayla ilgili de bir süreç var. Bunlar açısından hangi bağlamda bir pozitif adım atılır göreceğiz. Bir de F-35 satın alma süreçleri var. İkisinin ayrı olduğunu görmek lazım. Dolayısıyla bu ikisinin içerisinde hangi alanda bir pozitif ivme olacak onu da göreceğiz. Ama biraz önceki başlıkların içerisinde demin de ifade ettim. Örneğin DAEŞ'le mücadele, YPG, PYD'ye destek konusunda 2019'un Suriye'si ile 2025'in Suriye'si çok farklı. Bu noktada YPG, PYD'ye destek açısından da Amerika'nın bir pozisyon değişikliğinde olduğunu zaten özel temsilci ve Büyükelçi Tom Barrack ifade etti. Bir noktada Mart ayında aslında Şam yönetimiyle SDG'nin imzaladığı anlaşmanın bir an evvel sürece girmesi ve SDG'nin de Şam yönetimiyle askeri güçlerini birleştirmesi konusunda atılacak adımlar bağlamında belki o başlığın artık YPG, PYD'ye destek değil ama yeni süreci tanımlayan başka farklı ifadelerle ifade edilmesinin ben daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan da bir tutum değişikliği oluşmazsa YPG'nin silah bırakması bu anlamda öne çıkacak başlıklar arasında. Tabii Gazze'de ateşkes ve Suriye-İsrail güvenlik anlaşması, Gazze'de ateşkes konusu BM marjında yapılan aslında toplantıda da Sayın Cumhurbaşkanımız sonrasında bununla ilgili alınan kararlardan memnunuz ifadesini kullandı. Önümüzdeki günlerde bu noktada bir ortak süreç oluşabilir ama süreç çok hassas, özellikle de Doha saldırısı sonrasında ateşkes yeniden masada olacak mı göreceğiz. Rusya-Ukrayna savaşı bence bu belki son 4 gündür çok az konuştuğumuz ama bence çok pozitif olabilecek bir gündem. Çünkü Trump hem Alaska zirvesi hem de Washington'da Avrupalı liderleri ağırladı. Türkiye'nin olmadığı bu bağlamda bir denklem Trump'ın kendisinin istediği bu savaşı durduran kişi olmak açısından da çok kolay değil. Türkiye'nin hem arabulucu olarak hem ev sahibi olarak kat ettiği bazı noktalar var. Sayın Cumhurbaşkanımızın Putin'le sürdürdüğü lider diplomasisi var. Bu bağlamda Putin'le diyalog kurmak, yeni bir alan açmak ve burada bir adım atmak açısından da Rusya-Ukrayna savaşı bence önemli bir başlık. Son olarak 100 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefi de Geçtiğimiz yıl hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanımız katıldığı BM zirvesinde yine Concordia toplantısına iştirak etmişti. Burada da 100 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefi vurgulanmıştı. Hele hele Trump'ın özellikle çok daha ticari diplomasi odaklı bir isim olduğunu da düşünürsek burada da yeni sektörlerle birlikte bu ticaret hacmi hedefinde ortak çalışma açısından çok somut adımların atılabileceğini görmek lazım. Yani aslında hem Yunus Bey hem İdris Bey de söyledi. Bence beklenenin ötesinde başlıkların belki tamamının hepsinde olmamakla beraber ama çoğunluk bir alanda bugün konuştuğumuz süreçten daha pozitif adımların atılacağı yeni bir pozitif ajanda oluşturmak Türk-Amerikan ilişkilerinde bu görüşme sonrası lider diplomasi sayesinde mümkün olacak gibi görünüyor.
Peki Sayın Tanrıkulu, tekrar size dönmek isterim. İkili ilişkilerle biraz daha daraltalım çemberi. İkili ilişkilerle ve en kritik başlıklardan biri ki Trump'ın açıklamasına da yansıdı. Olumlu sonuçlanmasını bekliyoruz dedi. F-35 programıyla devam edelim. Türkiye Trump döneminde 2019 yılının Temmuz ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam, resmen çıkarılmıştı o programdan. S-400'ler satın aldığı gerekçe gösterilmişti. Sonrasında yine Biden dönemindeki yöneticilerle yaptığımız mülakatlarda S-400'lerden vazgeçerse bunu yeniden görüşmeye hazırız gibi ifadeler de yine CNN Türk ekranlarına yansıtmıştık özel mülakatlardan. Şimdi ne dersiniz, Türkiye F-35 programına dönmeli mi, dönebilir mi? Bir yandan da bir kararsızlık olduğuna dair iddialar var. İşte özellikle bugün Middle East Eye'da bir dizi iddia haber yapıldı. Türkiye'nin F-35'leri Amerika Birleşik Devletleri verecek mi? Ona göre F-16'lar ve Euro Typhoon'la ilgili kararlarımızı verelim gibi bir düşünce içinde oldu. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin ki yine Ankara Büyükelçisi Amerika Birleşik Devletleri'nin Tom Barrack'ın da bu anlamdaki ifadeleri dikkat çekici. Dünyada en fazla F-16 alan ülke Türkiye. Dolayısıyla bu Lockheed Martin şirketini ayakta tutan ülke demek istiyor bir yandan da devamında konuşmasını. Biz onu engelleyip F-35 vermeye çalışıyoruz diyor. Bu anlamda da bir kafa karışıklığı var mı? İki tarafta da bir kararsızlık var mı? Ne dersiniz?
Şimdi bakın F-16 sonuçta yıllarca sahadaki başarısı ortada. Yani bir yönüyle aslındaki yıllarca bu konuda deneyimi ve elde ettiği sonuçlar yeniden test edilmeye ihtiyaç duymayan savaş uçakları. O yüzden hatırlarsanız Türkiye yakın bir dönemde de özellikle F-16'ların yeniden restore edilmesi, yeniden revize edilmesi konusunda da görüşmeleri ısrarla devam ediyor. Şimdi tabii F-35'lerle ilgili olarak bir yönüyle hala da yani devam eden test uçuşları var ve yer yer istenilen başarıyı elde edemedikleri hususlar var. Ancak tabii ki yeni bir teknoloji geliştirirken bu tür ihtimallerin oluyor olması bir hayli ihtimal.
Bu yönüyle baktığımız vakit Türkiye'nin F-35 sadece F-35 değil, Eurofighter'la hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda da aynı şekilde Almanya'yla ve Fransa'yla benzer şekilde Eurofighter'la ilgili olarak hatta yeni Başbakan Merz yeşil ışık yaktığını söylemişti. Sayın Cumhurbaşkanı da Almanya ziyarete gittiğinde özellikle Eurofighter talebini net bir şekilde talep etti. Dolayısıyla Türkiye bugün caydırıcılığını ve etrafındaki ateş çemberinde bu tür olabildiğince elindeki savaş teçhizatını veya da savaş uçaklarını çeşitlendirmek durumunda. Bu açıdan yani birisi işte Kaan teknolojisi bir taraftan devam ederken bu diğerine ikame etmiyor. Bilakis olabildiğince çeşitlilik Türkiye'nin bölgedeki istikrar abidesini güçlendiriyor. Şimdi bir de aynı zamanda diğer sorunuz, yani Trump birinci dönemden çok daha farklı. Hatırlanacağı üzere aslında Suriye'den çekilme kararını vermişti. Ama o dönem Pentagon ve bir yönüyle aslında Trump üzerinde veya da bürokrasi bir hayli etkindi. Bir açıkçası fikirlerini veya da iradesini doğrudan siyasete yansıtamıyordu. Bu açıdan baktığımız vakit ki Trump'ın o dönemde aslında Türkiye ile ilgili benzer açıklamaları var. Yani işte Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin Suriye'de ne işi var diye benzer aslında ifadeleri vardı. Ama her nedense görünmeyen el veya da işte görünmeyen güçlerin bu konuda Trump'ı ikna ederek Suriye denkleminde PKK, YPG'yi desteklediğini biliyoruz. Kaldı ki şu an Biden döneminde de aslında DAEŞ'le mücadele ediyoruz yalanı hiç gerçekle yüzleşen bir husus değil. Yani topu topu 5000 aileleriyle beraber belki 10.000 kişi YPG'nin DAEŞ'le mücadele etme yalanı aslında çok da rasyonel ve gerçekçi bir algı değil. Dolayısıyla Trump aslında bu hususları görerek Türkiye ile özellikle bu YPG konusunda bence somut adımlar atma konusunda bir hayli iradeli ve istekli olduğunu görüyoruz ki Barrack'ın açıklamaları da bunu teyit ediyor. Görüşmenin çok olumlu oluyor olmasını bahsetmesi bence bunun açık bir şekilde sahaya yansıyacağını gösteren unsurlardan biri.
Peki Sayın Açıkalın, sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. Değindiniz ama başlık başlık açalım dilerseniz. F-35 konusunda Trump döneminde çıkarılmıştı Türkiye üretici olduğu bu programdan. Şimdi pek çok müzakere gerçekleşti. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin son Ankara Büyükelçisi Barrack'ın bir röportajında 2025 sonuna doğru, yani bu yıl sonuna doğru bir gelişme yaşanabileceğine dair mesajları olduğunu biliyoruz. Sizin beklentiniz nedir? Türkiye dönmeli mi bu programa? Dönebilir mi bu programa? İklim zemin neyi işaret ediyor? Bir yandan da çünkü F-35'lerle ilgili Vazgeçen pek çok ülke olduğunu da biliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nden İspanya, çok yakın geçmişe dönüp baktığımızda ki yine başka ülkelerin de adları geçmişti. Özellikle Trump'ın NATO politikaları, maliyet artışları, bu kilitleme denilen tartışmalar, kill switch dedikleri, bununla ilgili tartışmalar da pek çok ülkenin kararını değiştirmişti. Türkiye bu anlamda da herhalde gözetiyordur değil mi çıkarları?
Hiç şüphesiz Büşra Hanım, hatırlarsanız birkaç ay evvel F-35 tekrar gündemde olduğu süreçte de zaten Savunma Bakanlığı'ndan ve ilgili bakanlıklardan açıklama gelmişti. Tabii şimdi 2021'de resmi açıklama sonrası ve öncesinde Türkiye'nin uzun yıllardır yatırım yaptığı Milli Muharip Uçağı ve bunun noktasında bütün ekosistemsel olarak teknolojik gelişmeler açısından Türkiye çok büyük bir yol aldı. Şimdi F-35 alınmalı mı alınmamalı tartışmasını belki sadece bir dinamikle değerlendirmek doğru olmaz. İşin zaten teknik boyutları konusunda F-35'in bugün savaş uçakları bağlamında en gelişmiş uçak.
Sayın Açıkalın, şöyle yapalım mı? Bir virgül koyalım. Lütfen sözünüzü unutmayın. Bir reklam arası verelim, sonra kesintisiz devam edebilirim. Çok teşekkürler.